Evet, merhaba. Ee, Danone'nin altılı kakaolu sütünü aldık. Ee, az önce bir çocuğum bir tanesini içti. İçtiği gibi geri tükürdü. Size niçin olduğunu göstereceğim.
Tarihine bakalım.
Tarih görüyorsunuz. otuz sıfır altı iki bin on dokuz. Yakın çekim yaptın mı?
Evet.
iki bin on dokuz. Şöyle gösterelim iyice.
Hı hı.
Evet. Şimdi çocuğumun niçin tükürdüğünü de göstereyim.
Bu arada biz de ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece şu anda meraktan açıyoruz. Belki iyi bir şey çıkacak, belki kötü bir şey ama ne olduğuna bakalım.
Evet, bakalım şöyle beyaz bir şey şey yapalım.
O ne be?
Bu kakaolu süt gördüğünüz üzere. Evet, ne kadar mide bulandırıcı bir şey değil mi? Bunu büyük bir firma Danone gibi yapıyorsa artık biz daha ne düşünelim? Diyecek hiçbir şeyimiz yok. Bunu çocuk içiyor, çocuk.
Ah, Allah kah.
Çocuklar içiyor yani. Daha başka bir şey çıkmıyor.
Komple açar mısın onun için? Çocuğun ne içtiğine bakalım be.
Şu an kartonun içini açıyorum. Hadi hep birlikte bakalım ne göreceğiz.
Allah cezalarını versin. Ya bunu çocuk yiyor ya. Çocuk yani.
Görüyorsunuz.
Yani bu ne?
Gördüğünüz gibi Danone markasının
Pahalı diye bir de bunu alıyoruz. İyidir diye alıyoruz. Yazıklar olsun.
yıllardır hani kullandığımız Danone markası artık